Bu bir kuyruklu yıldız. Buz ve kayadan oluşuyor. Bu şey on beş kilometre genişliğinde ve büyük bir hızla dünyaya doğru ilerliyor. Muhtemelen birkaç hafta sonra dünyaya çarpacak. Ancak çarpacağı dünya tam olarak bizim bildiğimiz dünya değil. Bu dünyanın altmış beş milyon yıl önceki hali. Yani insanlık henüz doğmamış durumda. Burası ise Kuzey Amerika'da bulunan ormanlık bir alan. altmış beş milyon yıl önce bu ormanlara izini bırakmış olan efsanevi bir varlık vardı. Adı ise Tyrannosaurus Rex'ti. Dinozorların kralı olarak bilinen bu yaratıklar, tiranozorlar denilen etobur bir dinozor soyunun son üyesi ve en büyüğüydü. Öyle ki on iki metre uzunluğa, altı metre yüksekliğe ve dokuz ton ağırlığa sahiptiler. Yani T-Rex'ler iki katlı bir otobüse eşdeğer cüsseye sahiptiler. Büyük oranda saf çene gücüne dayalı bir avcı olan bu yaratıkların bir bıçak kadar keskin olan dişleri bulunuyordu. Yapılan bir simülasyonda bir T-Rex'in ısırığının bir başka T-Rex'in ayağını bile ikiye bölebildiği görülmüştür. Bu yıkıcı güç sadece dişlerden değil, çene gücünden de geliyordu. Öyle ki bu yaratığın normal bir ısırığı santimetre kare başına iki bin iki yüz kilogram basınca denk geliyordu. Bu özelliklerin yanı sıra T-Rex'ler sadece bir lokmada iki yüz otuz kilogram et yiyebiliyordu. Avlarını ise daha çok Anatosaurus ve Edmontosaurus gibi otobur dinozorlar oluşturuyordu. Fakat sanıldığının aksine T-Rex'ler fazla avlanmıyorlardı. T-Rex'ler genellikle başka yırtıcıların avladığı dinozorları yiyorlardı. Yani leşçiydiler. Bununla beraber çoğu insan altmış beş milyon yıl önce T-Rex'in tüm dünyaya hakim olduğunu ve karşısına çıkan her bir dinozoru alt edebileceğini düşünüyor. Ancak durum böyle değil. Çünkü T-Rex'ler sadece Kuzey Amerika'da yaşamıştır. Dolayısıyla T-Rex'ler dünyanın geri kalan bölgelerinde yaşayan yırtıcılarla asla karşı karşıya gelmemişlerdir. Belki de bu yırtıcılarla T-Rex'ler aynı ortamda yaşasalardı, T-Rex'lerin soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya gelebilirdi. Geçmişte dünya üzerinde T-Rex'ten daha büyük ve daha korkutucu dinozorlar bulunmaktaydı.
dört buçuk milyar yıl yaşında olan dünyamızın görmüş olduğu en büyük etobur dinozor olan SPINOSAURUS, T-Rex'ten daha büyük ve daha vahşiydi. Üstelik sırtındaki köpek balığı yüzgecini andıran yelkenimsi bir yapı sayesinde su yüzeyinde rahatlıkla yüzebiliyordu. Kuyruktan buruna on yedi metre uzunluğunda ve on bir ton ağırlığında olan bu canlı, doksan yedi milyon yıl önce Kuzey Afrika'da yaşamıştı. Önceleri karada yaşadıkları düşünülen bu yaratıkların, daha sonra yapılan kemik ve diş analizinden sonra tıpkı timsahlar gibi yaşadıkları, yani ömürlerinin büyük bir kısmını suda geçirdikleri anlaşılmıştır. Suda yaşadıkları ve avlandıkları için de haliyle balıkçılardır. Spinosaurus'u mükemmel bir avcı kılan ise nefis ve eşsiz özelliklerinden kaynaklanıyor. Örneğin kafatasının tomografisi çekildiğinde çok ilginç bir şey bulunmuş ve burnunun ön kısmında tıpkı timsahlar gibi sinüsler olduğu fark edilmiştir. Bu sinüslerin de basınç sensörü görevi gördüğü düşünülüyor. Bu basınç sensörleri timsahlarda da olduğu için avın yönünü veya hızını belirlemeye yarayan bir özellik olduğu zaten biliniyor. Ayrıca burun delikleri üstte olduğu için Spinosauruslar burunlarını suyun içinde de tutabiliyordu. Suda bekleyebilen ve basınç sensörü özelliği sayesinde sudaki canlıların hareketini öngörebilen bu canlı, uzun ve koni şeklinde olan dişleri sayesinde sekiz metrelik avları rahatlıkla yakalıyor ve kolları sayesinde parçalayabiliyordu. Asıl uzmanlık alanı suda avlanmak olan bu yaratık zor durumda kaldığında karada da mükemmel bir avcı haline geliyordu. Kısaca Spinosauruslar T-Rex'ler gibi leşçil değil, katildi. SPINOSAURUS dünyanın en büyük etobur dinozoruydu. Kendi yiyeceklerini kendi avlayan bu yaratıklar dünya değişmeye başladığında ve kuraklık baş gösterdiğinde, yani sular tamamen çekildiğinde açlıktan ölmüşlerdir. Uzun bir süre T-Rex en büyük etobur dinozor olarak düşünülmüş, ancak SPINOSAURUS onun tahtını ele geçirmişti. İkinci sıraya düşen T-Rex'in Güney Amerika'dan gelen bir başka rakibi daha vardı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Arjantin'in Patagonya bölgesinde yapılan kazılarda dev bir teropod fosili ortaya çıkınca büyük bir şaşkınlık yaşandı. Bu yeni keşfedilen dinozor Spinosaurus'tan daha kısaydı ancak T-Rex'ten daha uzundu. Yani Spinosaurus'tan sonraki en büyük etobur dinozor keşfedilmişti. Yapılan analizlerde bu yaratığın yaklaşık doksan yedi milyon yıl önce günümüz Arjantin topraklarında yaşadığı ortaya çıktı.
Bu yüzden adı dev güneyli sürüngen anlamına gelen Giganotosaurus konuldu. Gelmiş geçmiş en büyük dinozorlardan biri olan Giganotosaurus, on üç metre uzunluğa ve on dört tondan daha fazla bir ağırlığa sahipti. Her zaman saldırgan olan bu dinozorlar kas gücü açısından gelmiş geçmiş en güçlü kara yırtıcısıydı. Öyle ki bu yaratıklar Argentinosaurus adındaki dev sauropodları gruplar halinde avlıyorlardı. Argentinosauruslar yaklaşık olarak yetmiş beş ila elli ton ağırlığında olan ve yirmi beş metreden daha uzun olan devasa otobur canlılardı. Böylesine devasa bir canlıya karşı gelebilen bir yaratık dolayısıyla T-Rex'ten daha güçlüydü. Muhtemelen Kuzey Amerika'daki en büyük teropodlardan biri olan bu yaratık, paleontolojinin en büyük gizemlerinden biridir. Çünkü çok yakın bir zamanda iki bin sekiz yılında keşfedildi. Bununla beraber bu dinozorun ne kadar büyüyebileceği henüz belli değil. Çünkü keşfedilen tek C H fosili bir ergen C H'e ait. Ancak bu ergen fosil bile tahmini olarak dokuz metre uzunluğa ve beş ton ağırlığa sahiptir. Buna rağmen uzmanlar geç Kretase'de Kuzey Amerika kıtasında yaşayan bu büyük teropodla ilgili çok ilginç gerçekler öğrendi. C H Microrum yaşadığı zamanın uç yırtıcısıydı ve tiranozorların uç yırtıcı rolünü üstlenmelerine milyonlarca yıl engel olmuştu. T-Rex'i korkudan kaçıran bu yaratık yaklaşık otuz milyon yıl boyunca tiranozorlara baskı kurdu. Öyle ki soyları tükenene kadar Kuzey Amerika'da onların sözü geçiyordu. O zamanlarda yaşayan tiranozorlar C H için ufak bir sıkıntıdan başka bir şey değildi. Tiranozorlar C H için bir aslanın yalnızca leşine üşüşebilen çakallar gibiydiler. C H Microrum'un soyu tükendikten sonra T-Rex'in evrimleşmesi için gerekli zemin oluştu ve ancak böyle büyüyebildiler. Carcharodontosaurus yaklaşık doksan sekiz ila doksan üç milyon yıl önce Afrika'da yaşayan etçil bir dinozordu. Yaklaşık olarak on üç virgül beş metre uzunluğunda olan Carcharodontosaurus muhtemelen altı ton ağırlığındaydı. Bu dinozorun devasa boyutu ona bir avantaj sağlasa da Carcharodontosaurus'un asıl korkutucu yanı kafatasında gizliydi. bir buçuk metre büyüklüğündeki bir kafaya sahip olan bu yaratığın dişleri yirmi santimdi ve çok ölümcül darbeler verebiliyordu. Bu yüzdendir ki bu dinozorun ismi Yunanca keskin diş anlamına geliyor. Carcharodontosaurus'un bu özellikleri onu zamanının uç yırtıcılarından biri yapıyordu. Ancak yaşam alanları Spinosaurus'lara yakın olduğu için zaman zaman onlarla karşı karşıya geliyor ve çatışıyorlardı.
Carcharodontosaurus fosillerinin yakınında bulunan SPINOSAURUS fosilleri bunu kanıtlar niteliktedir. Bu yaratıklar hakkında bir diğer ilginç özellik ise T-Rex'e benzer kollara sahip olmasına rağmen kollarının T-Rex'ten daha güçlü olmasıydı. Bu yaratıklar üç tırnaklı kolları sayesinde öldürdükleri avlarını sabit tutup onlarla besleniyor ve bazen de daha küçük avlarını kolları sayesinde öldürebiliyorlardı. Uzun ve kaslı bacaklara sahip olan bu canlılar saatte otuz iki kilometre hızla koşabiliyorlardı. Sonuç olarak bu yaratıklar T-Rex'e eşdeğer güçte ya da onlardan daha güçlüydüler. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu keyif alarak izlemişsinizdir. Bu arada yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve çan işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede yeni video yüklediğimde anında haberdar olabilirsiniz.